Bilim kurgu filmlerinde astronotların uzaya eriştiği anı dramatik bir şekilde izleriz.
Ready?
Ready.
Ready.
Main engine ignition in 3, 2, 1, mark.
Astronotlar yörüngeye yerleştiklerinde kamera önce havada süzülmeye başlayan cisimlere odaklanır. Daha sonra astronotların kollarının ve saçlarının havalandığını görürüz. Ve sonunda ise astronotlar kemerlerini sökerek kabinde süzülmeye başlar. Uzaya gitmenin istisnasız herkes için en heyecan verici noktası da tam olarak bu tecrübeyi yaşamak. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bulunan astronotların videolarına baktığımızda onların yerçekimsiz ortamda neler yaptığını heyecanla izliyoruz. Ancak buna yerçekimsiz ortam demenin çok da gerçeği yansıtmadığını vurgulamakta da fayda var. Çünkü uzaydaki astronotlar halen yer çekiminin etkisi altındalar. Hatta Uluslararası Uzay İstasyonu'nun veya diğer uyduların yörüngede kalmalarını sağlayan şey yer çekimi. Astronotların hissettiği ağırlıksız ortam sürekli dünyaya doğru düşüyor olmalarından kaynaklanıyor. Kütle çekimi Uluslararası Uzay İstasyonu'nu sürekli yere doğru çekiyor. Ancak istasyon o kadar hızlı hareket ediyor ki dünyaya düşmek yerine gezegenin eğriliğini takip ediyor. Sonuç olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar sürekli olarak serbest düşme halindeler.
Bu çok akla yatkın gelmeyebilir. Ancak Zero G uçuşlarında bir uçak içerisinde de aynı yöntem izleniyor. Belli bir irtifaya çıkan uçak dünyaya doğru serbest düşmeye geçtiğinde içindekiler ağırlıksız ortamı bir süreliğine tecrübe etmiş oluyor.